sürprizim var. Size bir sürprizim var. Hesabımı geri aldım. <laughs> Ben alırım derim size. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Yani ben hiçbir şey değilim de olsun. Kulübümüz kasılsın, üyelerim sadece olsun. Hadi gelin de bir maç atalım. Bir yıla maç atalım mı? Yok ya. Karakter seçimi zor olacağı için durduracağım burayı. Hadi bakalım Jessie ile oynayalım. Hadi ilk maçımızda bir birinci olalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bunu unutmayın. Her videoda söylüyorum. Açıldı şükür. Bakalım alalım. Ama almıyorlar. Gel ya. Burada en iyi bulla girilmiş. Keşke haritaya baksaydım. Gel. Gel kardeşim gel. Çalda pusu pusu oynamayacağım. Üf, keşke şuraya bir adam gelse. Aman ben çıkacağım. Ben çıkana kadar adamlar ölmüş lan. Oha. Böyle birinci olacağız lan. Oha. Neyse. Belki şuradadır. Belki buradadır. Aha oradadır. Ama ben ölürüm. <laughs> Neyse. Hadi bakalım. Zaten altı maç kazanıyormuş. Bu kim ya? Neyse boşver. Abone olup like atmayı unutmayın. Hesabımı geri aldım. Bunu unutmayın. Size videolarımı geri çekebileceğim. Hadi bay bay. Abone olup like atın. Bay bay.